Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu şifonla sizin karşısındayım arkadaşlar. Ben bu şifon sadece model için hazırlamışım arkadaşlar. Bunu yapmıştım arkadaşlar. Başka bir model çıkartacağım. Şifonum zemin zürafası çekmişim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ipim şu markada arkadaşlar. Gerçekten ipte dizili boncuk kullanıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma arkadaşlar. Zitonlara basarsın, bildirim açarsan arkadaşlar çektiğim bütün videolar hemen haberdar olursunuz. Buna bakmayın arkadaşlar. Burada bir tane çıkaralım modelimizi. Sözümüzü fazla uzatmadan başlayalım modelimize. Arkadaşlar bu ilk öğrendiğim iğne oyası modelim. Onu çıkartacağım. İnşallah siz de beğenirsiniz. İpimi burada sabitledim arkadaşlar. Tekrar bir tane zürafa yaptım. Zürafamı batırdım. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bir tane boncuk alıyorum arkadaşlar. Boncuğum aynı zürafanın içine batırıyorum. Burada ne küçük ne büyük bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Zürafa yapıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada 3 tane zürafa yaptık. Geri geliyorum arkadaşlar. Kusura bakma, bazen dilimi çeviremiyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Aynı şekil bir tane pırpır yapıyorum boncuk almadan. Aşağı iniyorum. Devam edelim arkadaşlar.
Tekrar zürafalarıma batırıyorum. Tekrar geri geliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar diğer pırpırıma batırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Aynı şekil. İlk öğrendiğim modelim budur arkadaşlar. Ben bunda başladım. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar 3 tane zürafa yaptım. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Devam ediyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar. Bu pırpırım biraz büyük oldu. Ben yapayım biraz sizinle arkadaşlar. Tekrar buraya geldim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. 1, 2, 3, 4. Siz bunları büyük yapabilirsiniz modellerinizi.
Bu boncuğumu ipimin içine katıyorum. Şu şekil. Tekrar pırpırıma batırıyorum. Yuvanın içine tekrar batırıyorum. Burada küçük bir tane pırpır yapıyorum. Daha küçük. Arkadaşlar ben kamerayı açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Buraya geldim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zaten burasını size göstereceğim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu alıyorum. Bu pırpırımı atıyorum. Tekrar ipimi bu boncuğun üstüne atıyorum. Tekrar aynı pırpırıma batırıyorum. Geri geliyorum. Bu yuva küçük bir tane yuva yapıyorum. Yuvanın içinde bir tane düğüm yapıyorum arkadaşlar. Burada küçücük bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırıma batırıyorum. Tekrar geri gidiyorum. Tekrar aşağı iniyorum arkadaşlar. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 5. boncuk atıyoruz. 4 tane boncuk alıyorum. Bu düğümleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane düğüm atmışız. Tekrar aşağı iniyorum. Benim yaptığım ilk model arkadaşlar. Şu şekil. Biraz yapayım arkadaşlar, tekrar sizinle. Ben ipimi buraya sabitledim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Devam ediyorum.
Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Sadece boncuk buraya katıyoruz. Bu iki pırpırımıza katıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Tekrar batırıyorum. Tekrar bu iki tane ipimi burada sabitliyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Bir tane küçük bir tane pırpır yapıyorum. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz yavaş yavaş büyüyor arkadaşlar. Bu pırpırımı yaptım arkadaşlar. Aşağı indim. Tek tek boncuk aldım arkadaşlar. Şu şekil. Devam ediyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Modelimizi büyütelim arkadaşlar. Gerçekten modelim böyle arkadaşlar. Modelim şu şekil. İlk öğrendiğim model bu değil arkadaşlar. Kanalıma abone değilsin, abone olmayı unutma arkadaşlar. Zil tonlara basarsın, bildirim açarsın, çektim bütün videoları hemen haberdar olsunuz. Allah'a emanet olun çekin arkadaşlar. TikTok'ta, Instagram'da da paylaşabilirim. Orada da takip edersen çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.